Kıymetli meslektaşlarım, çok sorulan bir soru var. En sonda Çağatay Sönmez Beyefendi sorduğu için onun da ismini geçirmiş olalım. Damızlık ana arılar nasıl olur? İzole bölge ana arıyla suni dölleme ana arasında fark var mı? İzole bölge hepimizin bildiği gibi arıcıların dünyada birçok tercih ettiği yöntemlerden birisi. Daha çok İngiltere kökenli bir yöntem. Adalarda çok rahatlıkla yapılabilen larva transferi yöntemiyle ana arılarını üretiyor. Üretmiş olduğu bu ana arıları yine erkek seçilimi de yaparak ari bir bölgede çiftleştirme imkanı sağlıyor. Tabii ki burada hususen dikkat edilmesi gereken birkaç durum var. Öncelikle bizlerin de yapmış olduğu bir yöntem, kovanlarımızda bazı özel seçilimler yapılıyor ve bu çok uzun süreler alıyor. Misal yavru atımından, hijyen testlerinden ki bizim en çok üzerinde durduğumuz yöntem hijyen testi. Genelde dünyada yapılan yöntemde hijyen testlerinde kapalı yavru gözleri bir kürdan aracılığıyla 10'a 10 gelecek şekilde patlatılır. 24 saat sonrasında da bunlara sayım yapılır. Ya yapılan bu sayımda en çok o öldürülen kapalı yavru gözlerini hangi arılar dışarıya atmış ise o arının hijyen davranışının çok yüksek olduğu ve hastalıklara karşı direnç yeteneğinin çok yüksek olduğu anlaşılır. En çok tercih edilen yöntem bu. Bizim de aslında hususen en üzerinde durduğumuz yöntem bu. Arılar zaten toplayıcıdır, bal yapmazlar. Dışarıda nektar varsa onu toplarlar. Ama yine de durumuna bakılır. Kalitesi, görünüşü, uyusallığı, bunlar hep tercih edilen yöntemler. Mesela arıcı meslektaşımız ben daha çok uysal bir arı istiyorum derse hepsinin belli başlı bir skalaları var. Uysal arı biraz daha olsun arzusu taşıyan meslektaşlarımız bu skalada uysallığa 10 puan verir, hijyene 4 puan verir, yavruya 6 puan verir. Bunları misal olarak söylüyorum. Sezon sonunda en çok puanı alan kolonide, en verimli gördüğü koloniden ana arı larva transferiyle üretilir. Yine bu ana arılar hem görünüşleri hem de gram bazında biraz da böyle kilolarına bakılarak çiftleştirme kutularına konulur. Daha sonrasında çok önceden erkek arı popülasyonunu, örneğin 180 numaralı kovanda çok güzel bir kovan, onun erkek arı yumurtlaması için erkek arı gözü petekler konulur. Ne yazık ki erkek arının önemi biraz az gibi düşünülüyor. Halbuki çiftleşme için çok önemli bir yeri var. Üretici de hem bu erkek arılı koloniyi hem de ana arılarını etrafta mümkün mertebe Başka arıcının olmadığı bir bölgede doğal yolla çiftleştirme usulüyle damızlık elde edilebiliyor. Bir diğer yöntem ki ülkemizde de çok popüler olan, yine aslında dünyada da en çok fazla kullanılan suni ana arı dölleme yöntemiyle de üretilebiliyor. Bunda da bazı seçenekler ortaya çıkıyor. Yine örnek bu bahsettiğim kriterlere uygun en yüksek puanı alan 125 numaralı kovandan ana arılar larva transferiyle üretiliyor. 280 rakamları misal gereği söylüyorum. Numaralı kovandan da erkek arı spermleri çekilir. Akraba çiftleşmemesi olmaması için bunlar hep bir Excel ya da başka bir programda kaydedilir bu arada. Erkek arılarının spermlerini çekeriz. Beraberinde de bazı spermin kalitesini arttırıcı salin solüsyon gibi özel sıvılarla bir şekilde tüpe alırız. Cam tüplere. Sonrasında da ana arı 8-9 gün ortalama ergenliğe gelir. Bu üreticinin de biraz tercihine göre değişir. Ana arıyı karbondioksit gazıyla bayıltırız. Bayılttıktan sonra da çeperlerini açarak iğne ve aynı zamanda valf dediğimiz kısımdan tutarak ana arının sperm kesesine enjekte ederiz. Böylelikle de hem erkek arının hangi soydan geldiğini biliriz, hem de ana arının hangi soydan geldiğini biliriz. İşi şansa bırakmamış oluruz. Tabi bu yöntem dünyada ne kadar kabul görülse de zaman içerisinde de bazı endişelere, bazı art niyetli durumlara da söz konusu bir durum oluşturdu. Mutasyon ırklar elde etme noktasında dünya üzerinde kaçırılan, örneğin Anadolu ırkı Türkiye'den kaçırılarak Buckfast dediğimiz, arıcıların tabiriyle Belfax diye anılan bir papazın çiftleştirme yöntemleriyle elde ettiği bir ırk haline gelmiş mutasyon ırklar. Bizler tabi her zaman kendi ekotip yerli ırklardan yana olduğumuz için bu durumlara biraz karşıyız. Yine bazı arıcılar erkeğin, örneğin biz bu spermleri çekerken erkek arılardan bir ana arıya 8-9 erkek arının spermini aşılayabiliyoruz bir defada. 2 tane Kafkas erkeği, 2 tane Karniyol erkeği, 2 tane Anadolu erkeği gibi bazı durumlarla beraber de bunlara enjekte edilebiliyor. Çok tercih edilen bir yöntem değil. Çünkü bütün spermler birbirleriyle allak bullak olmuyorlar.
Buradaki yöntemde kaçak dediğimiz ana arılarda biz tek tip erkekle arzu ederken çiftleşmeyi kaçak ırk meydana geliyor. Ne demek bu? Hani bazen kovanlarımızı açtığımızda işçi arıların renkleri biraz daha böyle sarıya çalıyor bazen. Bazen daha koyu renkli olabiliyor. Grup grup. Ana arı sperm kesesinden gerekli olduğu zaman o spermi blok blok alıyor. Bütün spermleri de tekrar birbirine karıştırmıyor. Tabii ne kadar etik bulunabilir, ne kadar doğru bulunabilir, bunları bilemeyiz. Bizler 2000'li yılların başlarında anmış olalım kendisini. Kıymetli hocam, Doçent Doktor Devrim Oskay, Namık Kemal Üniversitesi'nde sadece 8 ila 10 kişiye özel olarak bir beraberinde çalışma başlatmıştı. Biz de o çalışmada yer almıştık. Aslında suni ana arı dölleme noktasında ilklerden biriyim Türkiye'de. Çok da uyguladık, çok da yaptık. Fakat gelinen bu noktada biraz acabalarım da hep söz konusu oluştu. Hala da yaptığımız bir yöntem ama benim de içime yatmayan birçok durum söz konusu. Her zaman ana arının doğal yollarla çiftleşmesinden yana birisiyim. İzole bölge bulmak biraz zor oluyor. Özellikle biz Trakya'dayız. Maalesef bu sebepten dolayı benim çok sevdiğim bazı yerler var. Ganos dediğimiz bazı ormanlar var burada. Ancak ormanlarda yine yerli olan, bizim kendi kökenimize ait olan arılar bazen söz konusu olabiliyor. Onu da göze alarak bir çiftleştirme alanı yapıyoruz. Erkek arı seçiliminde birden fazla çeşitliliğe önem veriyoruz. Tabii bu işin en doğrusu erkek arıyı serbest bırakmak. Ana arı seçilimini yapabiliriz. Fakat erkek arı seçiliminde ana arı sürekli bir mesafe koyarak gökyüzünde yukarıya doğru bir uçma refleksi gösteriyor. Peşinden gidebilecek erkek arılarla, en güçlüleriyle çiftleşme refleksini gösteriyor. En doğrusunu da aslında etik olarak da bu şekilde doğru buluyoruz. Dediğim gibi biz her iki yöntemi de uyguluyoruz damızlık olarak. Fakat bunu tabii bazen ticarete döken meslektaşlarımız var. Çok da olumsuz konuşmak istemiyorum ama bu arı ırkı çok bal yapıyor demek doğru değil. Bu arı sağlıklı demek daha doğru bir yöntem. Hijyen testini yapılmış olarak. Çünkü arı bal yapmaz.
Arı toplayıcıdır. Dışarıda nektar varsa, gerekli nem varsa ben bugün hiç çalışmayacağım diyen bir arı asla göremezsiniz. Sanıldığının aksine aslında biliniyor ama nedense arıcı bunu pek kabullenmek istemiyor. Arı bal yapmaz. Nektar varsa toplar. Nektar yoksa toplamaz. İhtiyaca binaen. Bazen içeride yanlış zamanda fazla yavru arı varsa maalesef bal da biraz az oluyor. Arıcı da bu kovan diyor çok bal yapmadı. Ama diyor bu kovan yan yana diyor çok bal yaptı diyor. Öyle şey mi olur? Bu kovan işte bak daha çok bal yapan bir kovan diyebiliyor. Teorik olarak haklı gibi gözükse de içeride yanlış zamanda fazla yavru arı olduğu için ne yazık ki birçok arı nektar taşımak yerine yavru arılara yetişebilmek adına polene gidiyor. Tarlacı arılar suya gidiyor çünkü kovandaki yavru arılara yetişebilmek adına. Ve nektar da gelse içeride fazla yavru arı olduğu için bu nektar çabucak tüketiliyor. Doğru zamanda tarlacı arı nüfusuna sahip olan arı ise içeride az bir tüketici olduğu için, polen ihtiyacı da az olduğu için, gereksiz su ihtiyacı da az olduğu için daha çok bal yapmış oluyor. Böyle bir durumu biraz da detaylı bir şekilde de olsa anlatmaya çalıştım. Bizler bu <laughs> sebepten dolayı arılara bir suç bulmamalıyız. Yanlış zamanda koloni yönetimi yaptığımız halde bu başımıza gelebiliyor. Biz eğer bölgemizde her bölgenin de nektar akım dönemi yörelere göre değişiklik gösterebiliyor. Varroa uygulamaları yörelere göre değişiklik gösterebiliyor. Trakya'da varroa popülasyonu çok aşırı olmuyor. Ta ki gezginci arıcılar geldiğinde çok daha fazla bir varroa popülasyonu söz konusu oluyor. Örneğin Kastamonu'da, Van'da bütün yapılacak olan uygulamalar hep zamana göre, şartlara göre farklılıklar gösterebiliyor. Bölgenizin ana nektar akımını yine etrafınızdaki arıcılara sorabilirsiniz. Bu bazen çam balı olabilir, bazen geven olabilir. Bizim Trakya'da ayçiçek oluyor. Karadeniz kestane balı söz konusu olabiliyor. Hedeflediğimiz ana nektar akım döneminde yavru arımız az, işçi arımız fazla ise ne ala fazla fazla bal oluyor. Tabii ki iklim şartları uygunsa, nektar salgılama şartları uygunsa. Arıcılarımız bilir, kovanda gayet güzel bir şekilde nektar, bal var. 3 gün bir yağmur rahmeti gelir, arıcı kovanı açtığında içeride bal kalmamış diyor. Tabii çok hızlı bir şekilde bir tüketim var. Tecrübeli arıcılar çok iyi biliyorlar.
Bu sebepten dolayı yağmurun gelmesini öngördükleri zaman besleme de yapabiliyorlar. Ve içerideki nektarı yerine kendi vermiş oldukları bu beslemeyi tüketebiliyorlar. Yani biraz kendi hatalarımızı arılara maalesef çok yüklüyoruz ve yanlış ırklarla bu sefer çalışmaya başlıyoruz. Bu kovan çok bal yapıyor, bu arı ırkı çok bal yapıyor diye inanın böyle bir şey söz konusu değil. Elbette bala biraz daha meyilli olan arı ırkları oluyor. Ama bu kadar fark asla söz konusu olmaz. Arı hiçbir zaman ben çalışmayacağım demez. Polen toplar, su getirir, propolis getirir, nektar getirir ama sürekli çalışır. Tek sorun dediğim gibi yanlış zamanda tarlacı arının az, yavru arıların fazla olması buna sebep. Yine örnek vermem gerekirse bizim ana nektar dönemimiz Temmuz 1 ayçiçekleri açtığı için bizler Haziran'ın 10'unda orada yeni larvalar varsa onları alıyoruz. Başka zayıf kolonilerimize, bal almayı hedeflemediğimiz kolonilere veriyoruz. Orada sadece birkaç gün çıkmasına kalmış kapalı yavrular varsa bırakıyoruz. Haziran'ın 10'unda ve 3 gün içerisinde, 4 gün içerisinde çıkacak, çıktılar. Biz Haziran'ın 10'u demiş olalım. 21 gün, yani Temmuz'un 1'ine yakın bir zamanda hepsi tarlacı olmuş olacak. Bu sefer içeride az yavru arı bıraktık. Fazla işçi arımız söz konusu oldu. Bu aynı yöntemi koloni yönetiminde zayıf kolonilerinize hani larva vermiştik ya, onların da çıkmaya yakın olan kapalı yavrularını bu koloniye koyabiliriz hedefliyorsak. Bir nevi kıymetli rahmetli hocam Muhsin Doğruoğlu'nun koloni destek yöntemini bu şekilde doğal olarak da uygulamış olabiliriz. Asıl hedeflemiş olduğumuz işte bu Temmuz 1'de bir sürü işçi arımız olmuş olacak ve harika bir iklim şartları da uygunsa nektar bal akışı gelmiş olacak. Ülkemizde pek yok paket arıcılık var ama yanlış anlaşılıyor. Paket arıcılığı koloni ile arı satma olarak algılanıyor. Oysa dünyada paket arıcılık nasıl yapılıyor? Paket arıcılıkta sadece bu işle uğraşan arıcılar var. Bunlardan kilo bazında yavru arı satın alıyorsunuz. Onlar da kolonisine bol bol yavru arttırıp bu çıkmaya yakın kapanmış olan Petekleri alıp kuluçka makinelerine koyuyorlar ve aldıkları peteklerin yerine hemen bir tane daha petek koyup ana arı tekrardan orada yumurtlamaya başlıyor zaten. Ve bir kuluçka makinesi içerisinde bir sürü yavru arı çıkmış oluyor. Bunları da daha sonrasında bazı titreşimlerle kaplara koyup kilo bazında arıcılara satıyorlar. Arıcı ne yapıyor? Az önce Haziran'ın 10'una örnek vermiştik ya. İşte yeni çıkmış olan bu yavru arıları kovanına boşaltıyor. Yavru arıları hiçbir zaman kırmazlar. Ya da ihtimale karşı da yine tatlı bir birleştirme de yapılabilir. 21 gün sonra almış olduğu ücretin mukabilindeki yavru arılar tam zamanında da harika bir tarlacı oluyorlar. Bu şekilde sadece yavru arı üreten paket arıcılar var. Bir arıcı sadece bal üretiyor. Bir arıcı sadece ana arı üretiyor. Konunun dışından yine çıkmayalım. Hem damızlık olarak ana arı alacaksak ya da normal bir ana arı da alacaksak biraz ana arıcıları da üzmemek lazım. Çünkü ana arı üretmek gerçekten zor. Tabii basit yöntemler de var. Larva transferiyle hemen yapıp çıkmaya yakın olan yüzükleri alıp çiftleştirme kutularına koyup beraberinde de normal bir bölgede çıktıktan sonra yumurta ya da kapalı yavru gördükten sonra, işin doğrusu yumurta da değildir, kapalı yavru görmekte emin olmak lazım. Satışa sunuyorlar. Ana arıcıların da dertleri var. Diyor ki ben gönderdim, arıcı kargoda öldü diyor. Ya da kabul ettiremiyor. Bu sefer ana arıcıdan tekrar talep ediyor. Arada bazı küslükler oluyor. Ana arıcılarda da maalesef satış politikası yaparken bu ana arı inanılmaz bal yapıyor gibi bazı söylemler doğru ve hoş söylemler değil. Bütün arılar bal yapar. Bal yapmayan bal arısı olmaz, adı üstünde. Arı zaten bal da yapmaz. Arı bir toplayıcıdır. Mühim olan doğru zamanda doğru tarlacı arının olması. Ama bunu bilip de çok yüksek rakamlara bu şekilde bir satış stratejisi gözetmek doğru değil. Esasında arıcının çok bal yapıyor değil de hijyen testi, hastalıklara karşı dirençlilik hatlarını tercih etmesi bu iş için en güzeli. İşte bu arı çok sakin. Sakin olması da çok iyi değil. Çok aşırı sakin olduğu zaman çok kolay yağmalanır. Varsa tecrübeli arıcılarımız bunu dinleyen ki illaki vardır. Biz hepimiz biliriz ki aslında hırçın arı kendini yağmalatmaz. Kıştan çıkma oranı çok yüksektir.
Beraberinde de harika da bir bal stoğu söz konusu olur. Yani hep verim aldığımız kolonilere bakalım, dikkat edelim. Hep böyle hırçın diye gördüğümüz arılardır. Deli doldur ama iyi de iş yaparlar. Bu sebepten dolayı kendi yerli ırklarımızdan vazgeçmememiz lazım. Bir şekilde basit ana arı üretme yöntemleriyle, bu bahsettiğim yöntemler zor olabilir ama kendi yöntemlerimizle kendi ana arılarımızı üretip en doğrusu onları o şekilde anasız kaldığında ana değiştirmek istersek ya da arımızı böldük çoğaltmak istersek kendi ana arılarımızla yapmak bu işin en doğrusu. Yine yapılan çalışmalarda küçük ruşet dediğimiz ana arı çiftleştirme kutuları, ruşet biraz daha büyükleridir. Ama ana arı çiftleştirme kutularında üretilen ana arılar hep biraz daha küçük olur. Koloni ne kadar büyük olursa çiftleştirme ana arı ürettiğimiz koloni, ana arı biraz daha da iri olur. Tabii ki ana arının iri ya da biraz daha hafif küçük olması verimliliğini etkilemez. Kısmen etkiler. Yani bu ana arı küçük çok kalitesiz demek de doğru değil. İlk aldığınızda biraz küçük de olabilir, zaman içerisinde de biraz büyüyebilir. Bu konuda da hem arıcılarımızı korumak istiyorum hem de ana arı üreticilerini de biraz hak vererek korumak istiyorum ki onların da bu gayretleri, onların da bu emekleri inanın çok zor. Üreticilere bir an önce ana arı yetiştirme gayretlerinde. Öldü yolda, birleştirmede yapılan hatalar, kabullendirmede yapılan hatalardan da ne yazık ki ana arı üreticileri bazen zan altında kalabiliyor. Mesleğini kötü yapan ana arı üreticileri yok mu? Elbet var. Bizler de iyi biliyoruz ki henüz daha çiftleşmemiş olan birçok ana arıyı çiftleşmiş ana arı gibi satanlar da var. Bu biraz aslında ahlaki ve etik bir duruma bağlı konu. Damızlık ana arı iki yöntemle genelde dünyada kabul gördü. Birisi izole bölge, birisi suni tohumlama. Ben bahsettiğim gibi ilklerdenim Türkiye'de suni ana arı dölleme noktasında. Ama yavaş yavaş artık biraz o suni ana arı döllemeye de ufak bir mesafem, acabalarım da oluşmadı değil. Ama suni ana arı dölleme yapanlara da haksızlık etmeyelim. Zordur. Çünkü suni ana arı dölleme yapılacağı zaman o ana arının saklama süreci ergenliğe gelene kadar erkek arılardan sperm çekme meselesi, yanlışlıkla mukusu çekmemek gerekiyor. Beraberinde bazen salin solüsyon kullanıyorlar, fizyolojik serum da kullanabilirler ki olabilir. Ana arıya bunu enjekte ettiğimizde ana arı maalesef bazen kayıp da yaşayabiliyor, ayılamayabiliyor.
Ya da yine bu döllenmiş olan ana arıyı alıp küçük zayıf bir koloniye kabul ettirme yönteminde de bazen zorluklar çıkabiliyor. Daha sonrasında satışa sunmadan önce. Ana arı kendine geldiğinde kendisinin çiftleştiğinin farkında değil. Bu sebepten dolayı uçuş deliğine bir ana arı ızgarası konur. Ana arının dışarıya çıkmasını engellemek için. Ta ki ana arı artık çaresiz kalıp yumurtlamaya başlıyor ve durumu kabulleniyor. Ondan sonra da ben artık suni ana arı ürettim, bunu satıyorum diyebiliriz. Bu yöntem biraz daha zor ve maliyetli bir yöntem. İzole bölgede de çok büyük uğraşlar var. Yer seçimi, erkek arı seçilimleri. Çünkü erkek arıya dediğim gibi çok az önem veriliyor. Erkek arının da hangi hattan alınabileceği, nereye, nasıl, ne zaman, hangi şartlarda gidileceği çok daha büyük detaylar isteyen bir durum. Evet, mesele anlaşılmıştır herhalde. Hem ana arı üreticilerine de haksızlık olmasın, emekleri çok büyük. Onlara biraz daha anlayış göstermek gerekiyor. Ana arı üreticilerimizin de tabii ki işini muhakkak güzel yapanlara tenzih ederek dölsüz ana arı göndermemeleri, arıcılığa arı meslektaşlarımızı küstürmemeleri, yalan söylememeleri, bazı durumlar çok bilinen durumlar çünkü bal yapmaz arılar. Arının bal yapma diye bir kabiliyeti yok. Yoktan var etme diye bir şey Rabbime mahsus bir durum. Dışarıda nektar varsa alır. Ama bu kovan çok bal yapıyor. Artık duymaktan da böyle biraz da iğreti olduğumuz bir durum. Hayır, dışarıda nektar varsa arı onu getirir. Çok da aynı şeyleri söylemek de istemiyorum. Meseleyi biraz daha kendimiz de yorumlayıp anlayabiliriz zaten. Sizlerin de yorumlarınız, katkılarınız varsa bekleriz. Sağlıcakla kalınız, Allah'a emanet olunuz.